Evet, Dante T R orgumuzda performans seslerin ve ritimlerin nasıl seçildiğini anlatacağız bu konuda. Aleti açtıktan sonra ilk önce e, perform'a giriyoruz. Bu şekilde. Hemen üstte user var. User'a giriyoruz. User'da burada performans sesler var. Atıyorum ben buradan halk seçiyorum. Hemen ekranın dışında şöyle gördüğünüz gibi altı tane seçili sesler var. Işıklar yanıyor. İlk önce M bire basıyorum. İlk önce bağlamamı açıyorum. Hemen yanında freze var. Freze ile de komayı, tempoyu, işte style'ları kilitliyoruz. Yani performans değiştirdiğimiz zaman ritimler değişmesin, koma değişmesin, transpoze değişmesin diye. Exit'e basa, basarsak normal ekrana döner ama e, farz edin ki ben buradan sanat müziği sesleri seçmek istiyorum. Sanat müziği seslerine geçiyorum. Tekrar performanstan seslerimi seçiyorum bu şekilde. Performans ses seçimi böyle. Ritim seçimi de yine normal ekrana dönüyoruz. Exit yaparaktan şuradan. Ritim seçim bölümüne giriyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi oyun havaları bölümü var. Yöreseller var. Halk ve sanat ve Türk pop. Bunlar aletin kendi beynindeki preset ritimler, yani hafızasından silinemeyecek olan ritimler. Buradan atıyorum. E, oyun havalarına girdik. Buradan bir ritim seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman hemen ekranın sol alt tarafında start var. Start'a bastığımızdan görüyorsunuz A, B, C, D. Start'a bastığımızdan ritimler çalmaya başlar. Yazmış olduğumuz ritimleri görmek için yine yukarıda user denilen bölümü kullanıyoruz. Şunlar da bizim ek olarak user hafızasına yazmış olduğumuz ritimler. Zaten aletin e, kapalı kutu aletlerin içinden çıkmaktadır. Burada herhangi bir ritmi seçiyoruz. Tekrar start'a basıp varyasyonu işte A, B, C, D olarak seçerekten ritimlerimizi kullanabiliyoruz. Ve e, ritimler çoğaldıkça çoğaldıkça sayfalar dolmaya başladıkça buradan da şu anda birebir sayfadayız. Yani şu anda başka sayfa olmadığı için sadece bir sayfa diyor. Ritimler çoğaldıkça sayfa atlayacaktır. Sayfayı da buradan atlatabilirsiniz basaraktan. Ve isterseniz alfabetik olarak da seçebilirsiniz. Mesela e, Rumeli yazdığınız zaman R harfine bastığınız zaman sadece R ile alakalı sesler çıkar. Pardon, ritimler çıkar. Koma bölümüne gelince hemen ekranın sol alt köşesinde Global Setting yazıyor. Basıyoruz. Hemen üstte Keyboard yazıyor. Buradan da ne üzeri vermek istiyorsanız komayı atıyorum. La üzeri koma veriyoruz. Hemen buradan çeviriyoruz.
Görüyorsunuz. Tekrar numaranın üstüne basıyorum. Si'ye koma veriyorum. Ve bir dahaki sefere koma vermenize gerek yok. Yukarıdaki butondan komayı alet komadan çıkartıp tekrar buradan komaya sokabilirsiniz aleti. Evet, onun dışında sesleri birleştirme. Diyelim ki birinci sesimizi seçtik. İkinci sesimiz burada. Üçüncü sesimiz de burada. Bunları seçtiğimizi farz edelim. Hemen sağ taraftan şuradan sesleri açma bölümü. Şu birinci ses, ikinci ses, üçüncü ses. Üçü de açık olduğu zaman aynı anda üç ses açılmış oluyor. Mesela diyelim ki yaylının sesini kısmak istiyoruz. Birinci ses. Bastım. Hemen yan taraftan şu bölüm. Bakın zaten volüm işaretli. Şuradan bakın. Onun sesini hemen açıp kısabiliyoruz. Veyahut ki bunun yanındakinden sağa, sesi sola yatırabiliyoruz. İkinci sesi kısmak için ikinci sese tıklıyoruz. Tekrar buradan volüme geliyoruz. Gördüğünüz gibi volümü kısıp açıyoruz. Üçüncü sesi kısmak istiyorsak üçüncü sese tıklıyoruz. Yine aynı yerden volümü kısıp yükseltebiliyoruz. Dem sesi almak için de sol taraftan dem seçilidir zaten muhtemelen. Yine sesini buradan kısıp açıyoruz. Demin de kanalını açmak için hemen ekranın sağındaki üç tane ses seçmiş olduğumuz seslerden sol tarafta L olanına basıyoruz. Oraya gelip ankumpanyayı kapatıyoruz. Sadece buradan hangi tuşa basmanız gerekiyorsa ona basıyorsunuz, yeterli.